Diyorum ki toplasak tası tarağı, kapatsak telefondaki tüm hesapları, hiç kimsenin bilmediği bir köye yerleşsek, yolları tozlu, evleri gece kondulu, küçük bir bahçesi, bahçesinde köpeği, yemişlerdi kelim fidandan, biraz da domates falan akşam erken yatıp sabah ezanıyla uyansak ilk önce bahçeye inip çiğ düşmüş biberleri toplasak ağaçları sulayıp fesleğenlere okşasak ayağımız toprağa bassa gelen geçenle selamlaşsak etrafımızda kuş sesleriyle balkonda bir kahvaltı Kahvaltıda tereyağlı köy yumurtası, sokakta top oynayan birkaç çocuk, çocuk seslerine karışan sokak satıcıları. İkindi vakitlerinde asma yaprağı altında, komşularla semaverde çay sefası, Çilek kokusu getiren meltem esintileri ve kucaklaşan gönül sohbetleri. Akşam olunca çeksek serdeleri, sobayı yakıp kestane atsak. Kıvrılıp miskin bir kedi gibi yerdeki mindere iliklerimize kadar uykuya dalsak. ki gitsek buralardan. Ardımızda lüzumsuz telaşlar, heybemizde yeni huzur, tek derdimiz yumurtlamayan tavuk, çürümüş domates, çiçeğine dolu vurmuş kiraz olsa. Ne trafik gürültüsü, ne bir yere yetişme arzusu, tüm bu kargaşayı şehirlere bıraksak. Ağrıyan başımızı yorgun ayaklarımızı alıp kirlenmiş ruhumuzla yola koysak diyorum ki diyorum ki gitsek buralardan ne varsa bizi yaşamaktan alıkoyan arkamızda bıraksak